Valla çok sert hareketler yapıyor altın, döviz. Bu sert hareketlerde biz kuyumcu esnafı olarak yani biz de sıkıntılıyız. Vatandaş da sıkıntılı. Hem fiyatlar çok yükseldi. Perakende satışlarda çok düşüş oldu. Eskiden altın hediye götürenler işte şu an çok ciddi rakamlar tutuyor. Hediyeden kalktı şu anda altın. Pandemiden dolayı düğünler çok azaldı. Onun için esnaf olarak biraz sıkıntılıyız. Altın fiyatları da durmuyor. Bütün dünyada pandemi olunca altın fiyatları yükselmeye başladı. İç piyasada da dolar TL bayağı bir değer kaybetti. Dolar TL'deki de artık yıl sonu ne olacak inan hiç kimse önünü göremiyor.
Evet, nedir fiyatlar şu an bugün itibariyle?
Şu an itibariyle külçe altın, has altın 487'den işlem görüyor. 22 ayar altın satışımız 460 lira. Dolar kuru 7.90'da, Euro 9.33'te şu anda işlem görüyor.
Evet. Evet, şu an bugünlerde satan mı çok, alan mı, nasıl oluyor bir söyler misin?
Vallahi vatandaş satan alamıyor, alan satamıyor. Yani herkes bekleyişte. Yani ticaret de eskiye göre çok azaldı. Onun için elinde o, yani TL'ye karşı kendini korumak için altında kalanlar var.
Evet, tabii bu kendi size bağlı esnaflar için de bir risk değil mi efendim?
Tabii.
Mesela belli bir miktar alıyorsun, geri yükseliyor, geri düşüyor. Bunu nasıl ayarlıyorsunuz dengeyi?
Vallahi herkes işte uydurmaya çalışıyoruz. Yani herkes elinden geldiği kadar kendini eşlemeye çalışıyor ama tabii hepsi mümkün değil, olmuyor. İşte aldığımızı biraz alıyoruz, alttan satabiliyoruz. Satıyoruz, üstten alıyoruz. Bazı böyle şeyler oluyor ama işte üst üste
Yani bu durumdan siz de çok memnun değilsiniz.
değiliz. Yani biz hiç memnun değiliz çünkü bizi zor durumda bırakıyor. İşimiz bu, yapmak zorundayız. Ama işte sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet, peki. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Sağ olun.